And my reign will be showing you, princess. I am the queen, and my reign will be.
Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl el bükülür diye göstereceğim size. Pinterest'ten buluyorsunuz. Şimdi biz burayı buluyoruz çünkü ben buldum bir tane. Birkaç tane. Şu pause'a tıklıyoruz. Okey. El bükmeyi değil de ayak bükmeyi göstereceğim. Neyse. Şimdi arkadaşlar şuraya tıklıyoruz. Oradan sonra şu resmi seçiyoruz. Hangisi? Evet. Tamam. Tık tık biz tımıza oley. Neyse. Şu yere tıklıyoruz. Şöyle burada videolar var. Zaten biz de video yapabiliriz ama ben hiç buradan yapmıyorum. Neyse, bunu seçiyoruz. Yapmışım ben az önce. Şimdi bunu tar diyoruz. Yüklensin diye. Okey diyoruz ve arka plan seçiyoruz. Şimdi okey. Şimdi güzel bir arka plan. Benim arka planım yok. Şöyle bakın. Neyse. Bunlara bakmayın. Bunlar benim şey, neyse konuşamıyoruz. Hiç konuşamam ben. Neyse. Şuradan bunu seçiyorum. Bu çok güzel. Aslında başka bir şey seçebilirdim. Bir dakika, ben hemen ışınlanıyorum.
Fotoğrafları gel bence. Şu an fotoğraflarda. Okey. Şu an böyle bir arka plan var. Bunu bulabilirsiniz. Şuradan şuna tıklıyoruz. Şundan da buna tıklıyoruz. Bakın. Şurada etki ve şöyle büyütüyoruz, küçültüyoruz. Ben şu an böyle yapıyorum ve şöyle oluyor. Bakın. Çok güzel. Şöyle yapıyoruz ve bekliyoruz. Ama buraları geçiyoruz. Kan, kan diyor. Şuradan da yapabilirsiniz. Taya da basıp galeriye yükleniyor. Ben Pinterest'te yükleyeceğim. Çok bla bla şeyler yazıyoruz. Bla bla işte Pinterest olanlar böyle bla bla yapabilir. Şimdi ve şuradan tamam diyoruz. Bakın zaten buraya aldı. Demek ki şey yüklendi. Bakın fotoğrafı diye basıyoruz. Ve şuradan da bakıyoruz. Fotoğraf. Da böyle görüşürüz. Bye. Abone olmayı, like atmayı, arkadaşlar paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.